Bu arada babam için okuyorum. Hem annem hem babam için.
Babamızın mekanı cennet olsun. Anneye de gitsin. Ben de müsaadenle kendi anneme yollayayım.
Babam gurbete giderken bunu annem için ve bizim için dinliyordu. Bütün gurbette yaşayan, gurbetlik çeken herkese gelsin. Maral annem sana da gelsin, annene de gelsin, kızlarına gelsin. Mektup selam söyle benden Sıla'ya. Mektup selam söyle benden Sıla'ya. Oy. Söyle benim için de eller ağlasın oy oy oy. Da yıkılası dağlar oy oy oy. Gözü yaşla düştüm gurbet ellere. Gözü yaşlı düştüm gurbet ellere oy oy oy. Uzaktır aramızda yollar ağlasın oy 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 oy. Nazalım eller oy oy oy.
Uzaktır aramızda yollar ağlasın. Oy oy ay ay ay. Da zalım gurbet oy oy.
Ah ah Tülay'ım. Aldığım mektupta yeni doğan çocuğumun adını Tuana ya da Tanem koyduklarını öğrendim. Ben şehirde ekmek peşinde, hanım ağa tarlasında sırf karın tokluğuna, Kasım tozun toprağın içinde kedi köpek, kedi köpek yavruları nasıl büyütürse, ah öyle büyümekte Tülay'ım. Anası garibim kime yazdırıyorsa her mektubun içine ya Kasım'ın elini çizdirir, ya benim elimi çizdirir. Ondan anlarım yaşadığını. Derim ki, derim ki büyüyor oğlum. Hele büyüsün, hele büyüsün Tülay'ım. Alır anasının, babasının hıncını. Alır anasının, babasının hıncını, babasının hıncını.
Eledim, ah eledim buğdayı, seçtim daneyi. Eledim buğdayı da seçtim daneyi. Oy, oy, oy. Bu gönülde sevdi o bir tane. Oy, oy, oy. Da zalım eller oy, oy, oy. Eğer gurbet ele gider dönmezsen, eğer gurbet ele gider dönmezsen, babam babam bize saydırırlar da yedi sene oy oy oy. Da zalım eller oy oy Oy, oy. Bana saydırırlar da yedi sene oy anam anam anam. Ah da yıkılası dağlar oy oy. Celal oğlan Celal.
Doğukan'ım bir yaklaş, bir yaklaş. Mekanı cennet olsun. Evet, Tülay Maciran'ın babası ve Tülay Maciran'ın bebekliği.
Benim bebekliğim değil Tuana'nın.
Tuana'nın mı bu? Aa, torun. Çok iyi.
İpek mendil tane tane yudular serdiler güle. Ana cemalı yudular başucunda döne döne. Celal oğlan yavrum oy oy. Celal oğlan yavrum oğlan, Celal oğlan yavrum oğlan. Evlerinin önü yonca, yonca kalkmış dam boyunca. Bu yoncayı anam kim biçecek? Kasım babam olmayınca. Celal oğlan yavrum oğlan, Celal oğlan yavrum oğlan, Celal oğlan yavrum oğlan.
Ah Tülay'ım ah. Bu son mektup biraz kabarık çıktı. İçimin titremesi elime vurmuş. Zar zor açtım mektubu. İçinde Kasım babamın kefeninden bir parça bez ve gizli ve gizli bir ağıt vardı. Ve bir gizli ağıt vardı hanım anacığımdan. Bir gizli ağıt vardı annemin bize öğretti. Annemin bize öğrettiği Celal Oğlan türküsünün ağıdından. Ah anacığım, vay babacığım, vay babacığım, babacığım.
Evlerinin önü kare, selam söyle Celal yâre, nişanlasın eller almış, bulunmaz mı buna çare? Celal oğlan, yavrum oğlan, Celal oğlan, yavrum oğlan, Celal oğlan, yavrum oğlan, Celal oğlan,
Celal oğlan, yavrum oğlan, Celal oğlan, vay le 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 le.
yavrum oğlan,
Emanın emanın eman.
Celal oğlan, yavrum oğlan, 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 Celal
Vay le le. Vay le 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 le. Le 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 le. Oh. Celal oğlan, yavrum oğlan, Celal oğlan, yavrum oğlan.
oğlan, yavrum oğlan, Celal oğlan, yavrum oğlan.